Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için muhteşem görüntüler Hande Erçel'den geldi. Hande Erçel yine ortalığı güzelliğiyle sallamış oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine güzellik dolu görüntülerini, fotoğraflarını paylaştı. Sevgilisi Ee, ve e, en yakını Hakan Sabancı ile birlikte gezerek, dolaşarak, arkadaşlarıyla buluşarak mükemmel parti görüntülerini paylaşmış oldu. Çok eğlenceli, muhteşem kareler geldi, video görüntüler geldi ee, ve arkadaşının partisinden mükemmel görüntüleri de sevenleri için paylaşmış oldu. Evet arkadaşlar, sizler için Hande Erçel'in müthiş görüntülerini paylaşıyoruz. Biliyorum herkes sabırsızlıkla yepyeni kareler bekliyor ve bu akşam gözde kulakta olun, sizler için daha da güzel görüntülerimiz ekranlara gelecek ve severek, hayranlıkla izleyeceksiniz. Hakan Sabancı ile olan e, bir görüntü.